Arkadaşlar merhaba, ben Yağız ve şu anda karşınızda Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Ve şu anda hardcore'da mıyız yoksa canavarlar kapalı mı? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar ben siz gelmeden önce kendime böyle ufak gizli bir oda yapmıştım. Arkadaşlar meşalem bitmişti. Şu demir pickaxe şöyle bir atalım. Arkadaşlar meşalem bittiği için aydınlatamadım, meşale almaya gidecektim. Ama orada telefonun şarjı bitmiş, gidememiştim. Neyse ben şu anda madende ilerliyorum, ilerleyeceğim. Koş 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 koş. Ha, ondan önce canavarlar kapalı mı? Kapalı. Hardcore. İnşallah gece değildir. Bir yatmayı denerim. Arkadaşlar bu benim birinci gizli yerim. Bakayım. Gündüz. Taş kılıç alıyoruz. Var. Evet arkadaşlar çık. Nereden gelmiş? Ekelim. Arkadaşlar biraz uğraşımız sonra ben buraları bir şey düşüneceğim. Arkadaşlar tabii ben yayında yapmadım bunları. Ve evime havalı şöyle. Arkadaşlar onları ne de düşünüyorsun? Arkadaşlar gerek yok yani yanımızda bir şey olmadı oluştu. Yani gerek yok. Ha, arkadaşlar yani bu bölümün ilk videosu bu. Yani bölümün dedim, serinin. Bilmiyorum, arkadaşlarımla başlamıştım. Şu anda yanımda arkadaşlarım yok. Bu tabelalar nereden geldi? Her neyse şurada kömür varmış. Aa, benim bir sürü kömürüm var. Çubuk var mı? Çubuk azmış. Neyse ben şöyle bir gideyim. En gizli yerime. İn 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 in. İn in in. Tamamdır, biraz çabuk yapalım.
Aa. Bunu mu açacağım? Aa, kaç kaldı orada? Aa, alamıyorum. Konuyor. Al. Al. Alamadım. Al al al. Al. Niye alamıyor? Her neyse, ben şunu koyayım. Mis kılıç da orada kalsın. Şimdi. Arkadaşlar, bu video kısa oldu. Evet, bu arada beni çağırıyor. Görüşmek üzere.